Ağır makyajımız olduğu zaman cildin üzerinde bir tabaka oluşturuyor. Yaz aylarında da terlemelerimiz çok fazlalaşıyor. Böyle olduğu zaman ciltte komedon dediğimiz, akne dediğimiz cilt hastalıklarımızı daha sık görmekteyiz. Yazın terlememiz arttığı için su kaybımız çok fazla. Ona bağlı olaraktan komedon esas siyah noktalarımız, gözeneklerimiz kapanıyor. Komedon ve akne oluşumunu daha sık görüyoruz. O yüzden yaz aylarında evet belki özel günlerde makyaj yapabiliriz vesaire ama hani bunu çok günlük uygulamayalım. Özel günlerde yapalım ve yapıldıktan sonra da cilt temizliğimizi çok güzel yapalım. Güzel temizleyicilerle cildimizi temizleyip nemlendirmeye özen gösterelim. Yaz aylarında bazı bizim serumlarımız var. Glikolik asitli, retinoik asitli, hyaluronik asitli. Hani biz bunlardan hangilerini tercih etmeliyiz? Özellikle retinoik asit ve glikolik asitli serumlar soyucu özelliği olan ürünler. Biz bunları sadece gece yatarken kullanabiliriz. Eğer hassasiyetimiz varsa yaz aylarında bunları yine çok kullanmamayı öneriyoruz. Hasta kullanıp eğer sıkıntısı yoksa sadece gece yatarken kullansınlar. Gündüzleri de güneş koruyucuya dikkat etsinler. Onun dışında niasinamid var, hyaluronik asit var, azeleik asit var. Bunların güneşle etkileşiminde sıkıntı yok. Güneş koruyucularını kullandıkları müddetçe bu ürünleri de kullanabilirler. Yazın cildimiz kuruyor terlemeyle birlikte siyah noktalarımız çok artıyor ve akne problemlerini daha sık görüyoruz. Akne tedavilerine başlamamız gerekebilir böyle olduğu zaman. Yazın özellikle güneş koruyucularımızı daha da artırmalıyız. Kışın belki güneşe çok maruz kalmadığımız için güneş koruyucular çok daha az kullanabiliyoruz ama yaz aylarında bunu daha da artırmamız gerekiyor. Özellikle dış ortamlardayken 2 saatte bir güneş koruyucumuzu kullanalım. Güneş gözlüğümüzü, şapkamızı dikkatli kullanmaya çalışalım. Onun dışında cilt nemlendirmemize çok dikkat edelim. Eğer kuru bir cildimiz varsa kuru ciltte için olan nemlendirici, yağlı cildimiz varsa yağlı ciltte için olan nemlendiricileri özellikle tercih etmeliyiz.